Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yapacağımız şey, zaten daha önce de söylemiştim bir önceki bölümde. Şu anda burada bir e, ağaç farmı var. Hatta Magic Tree farmı var. Ee, onların sirkülasyonunu sağlamak. Buraya bir döngü yapmamız gerekiyor ki sürekli e, ağaçlar büyüyüp kesilip seedleri buraya tekrar geri gelsin. Elimizde birkaç tane seed olmuş. E, on üç tane seedimiz var. E, bir tane örnek alacağım. Ki buraya sistem kuracağız demiştim. E, yapmaya başlayalım isterseniz. Şuraya bir tane kablo atalım. Servo'yu sonra ayarlarız. Bu torch'u buradan almak zorundayım. Şöyle gelecek. Öyle. Hemen ayarlayalım bunu da buradan. Şuradan bir çıkış yapalım kendimize. E, gayet güzel. Bunu ayarladık. Şimdi servo'yu kurmak kaldı. E, servo'yu kurmaya gidelim. Servo'muzu da kurduk. E, blacklist değil whitelist yapıyoruz. İçine filtremizi koyduktan sonra redstone kontrolü ignored yapıyoruz ki enerji almasın, bundan bahsetmiştim. Şu anda götürmesi gerekiyor. Lakin götürmüyor çünkü şu anda bu input şeklinde, output yapacağız. E, hazır. Götürmüş. Sürekli ekmeye devam edecek. E, döngümüz hazır. Oo, kapıya bakın arkadaşlar. Murat uğraşmış ve çok güzel bir kapı yapmış buraya. E, gerçekten çok güzel gözükmeye başladı. Şöyle size göstereyim. E, sanırım şu anda ağacı kesiyor burada. E, çatı falan çok güzel. Bu hep e, Carpenter Blocks, Carpenter's Blocks modundan dolayı e, tahtaları arkadaşlar eğebiliyorsunuz. Size daha sonraki bölümlerde bunu da göstereceğim. E, fakat burada yapılmış hali var gördüğünüz gibi. E, tarlamız da gerçekten düzenli bir şekilde işliyor. Buraya bir dinamo e, üçlüsü kurmayı düşünüyorum. Yani üç tane dinamo koyacağım buraya. Öncelikle bir tane redstone furnace yapalım. Şimdilik kullanacağımız bir enerji olsun. Ee, buradan redstone furnace'imizde enerji alacak. Gayet güzel. Şöyle biraz daha devam ettirelim. Evet. Şuraya bir item duct koyacağız. Ee, bir tane daha pneumatic servo lazım olacak. Ee, lakin şimdi değil.
Birkaç tane redstone furnace yapmayı düşünüyorum ama şimdi onun için erken. Ee, biraz daha zorlayalım. Katı da çektikten sonra iki yarasa ne yapıyor bunlar burada? Ee, Murat, Kaan nerede? Oo, camlar da çok güzel olmuş. Suya düştüm. Evet, camlar gerçekten güzel olmuş. Ee, şimdi buraya servo kuracağız dedik. Buraya bir tane redstone furnace yapacağız. Ee, bir de dinamo yapacağız tabii. Şuraya dinamo kurarız. Evet, buralara dinamo kurarız. Tamam, şimdi redstone furnace'leri yapmaya başlayalım. Redstone furnace. Kaç tane yapalım? Şimdi bir tane yapar, yeter aslında. Ee, brick lazım. İki tane machine frame'imiz var. Redstone reception coil. Machine frame'imizi alalım. Redstone reception coil'imizi alalım. Redstone'umuz zaten çantamızda var. Ee, brick lazım olacak. Hemen iki tane brick'imizi ayarlayalım. Çantada yer kaplamasın, brickleri geri koyalım. E, şu an her şey yerinde gözüküyor arkadaşlar. E, lakin copper'a ihtiyacımız var. Copper'da ayarladıktan sonra redstone furnace'imizi yapabiliriz. E, bunu buraya koyduk. Brickler burada. E, üstte ne vardı? Redstone vardı. Evet, hazır. <clears throat> Şimdi evet. Şunu şöyle koyalım. İşte gelsin. Sağ tarafını input yapacağız bunun. Çoklu dağıtım yapmamız gerekiyor. E, çoklu dağıtım olması için bu item duct'ın bir kare ileride olması gerekiyordu. E, bunu sonra ayarlarım. Şimdilik sıkıntı yok. Pneumatik servomuzu ayarladıktan sonra buraya tahtamız gelecek. Daha sonra buradan çıkış yapacağız. Şuraya bir output. Dinamomuz burada olacak. Şuraya bir tane chest yapalım. Zaten chest'imiz varmış.
O zaman hepsini burada toplayacağız charcoal'ların. Charcoal'lar buradan gelecek ve buraya dağılacak. Gayet güzel. Hemen item duct'ımızı şöyle koyalım. Zaten bir blok ileride olunca hepsini buradan otomatik olarak alacak. Gayet güzel. Output'umuzu ayarlayalım. Arkadaşlar, demin bahsettiğim e, pneumatic servo olayı e, makinalarda gerek yok. Daha önceden demiştim. Çünkü şu gördüğünüz e, output ve input olayları sinyal veriyor zaten. Şuradaki çıkışa. Ondan dolayı burada renk var. Bir de tabii input output olduğunu belirtmek için. Şu anda sistemimiz hazır. Makinamız elektrik almış biçimde bulunmakta. Sadece buraya pneumatic servo koymak kaldı ve e, dinamo yapmak kaldı. Şimdilik üç tane dinamo yapsak veya fazla iki dinamo yapalım. Dinamoları yapmakla başlayabilirim. Evet, sonra buraya. Tamam. Steam dinamomuz hazır. Onları buraya koyacağız. Ee, şurada olacak. Bir tane de şurada olacak. E, gayet güzel. Buradan su çekmesi için bir fluiduct, e, fluiduct lazım. Fluiduct'ımızı yapalım. Fluiduct. Hardened Glass'la uğraşmayacağım hiç. Lead ingot ve copper lazım. Lead'imiz çantada var. Copper'ımız da var. Hemen yapalım. Sanırım şu şekildeydi ki bu şekilde. Buraya koymamız gerekiyor arkadaşlar. Koyduk. Şuraya da dağılması için gördüğünüz gibi eşit bir şekilde dağılmakta şu anda. Şu şekilde gelecek. Şuradan da bir output olacak tabii ki. Ops. Şuradan da bir output olacak. Ee, ve buradan charcoal'larımız dağılacak bu şekilde. Ee, iki tane pneumatic servo'muz lazım şu anda. Bunu yaptıktan sonra sistemimiz tamamıyla hazır olacak. Ee, glasslarımızı şu şekilde koyalım. Stone'u bu şekilde koyalım. Iron'larımızı da yapalım. Pneumatic servolarımızı elimize alalım. Bir tane buraya kuruyorduk. Bir tane de buraya koyuyoruz ve hazır. Bu arada içerisi tahtalarla dolmuş diyecektim. Lakin çok dolmamış. Sanırım farm birazcık yavaş ilerliyor. Buraya fertilizer lazım. Ondan dolayı bir sonraki bölümde farm kurmayı düşünüyorum. Ee, şimdi sistemi çalıştıralım.
Bu chest'te zaten odundan başka bir şey olmayacağı için e, filtre koymayı düşünmüyorum. Direktman ignore yapıyoruz ve gönderiyor. Şimdi microblocks'larla e, üzerini kapatalım diyorum. Microblocks yazdığım zaman gördüğünüz gibi bir sürü blok var burada. Zaten modun çoğu item'ı microblocks'a ait. Hemen testere yapalım. Kendimize diamond saw yapmamız gerekmekte. Diamond saw. Diamond saw bu şekilde yapılıyor. Stone rod yapmamız lazım. Stone rod için de stone yapmamız gerekiyor. Birazcık cobblestone alalım. Cobblestone'ları yakalım. Bunlar yansın. E, stick ayarlayalım kendimize o sırada. Stickleri ayarladıktan sonra ortaya bir tane diamond koyacağız. Ben şuradan stone rodlarımızı alalım. Belki lazım olur. Biraz bolca yaptım. Ortaya, ortaya diamond saw'ımız çıkartması için diamond'ı koyduk. Bu diamond saw'umuz hazır. Ee, diamond saw'la bu renkteki tahtaları keseceğiz. Tahtalar buradaydı. Evet. Elimizde varmış zaten. Stickleri koyacak bir odunla e, chest lazım bana. Nereye koyabilirim? Buraya koyabilirim. Evet. Hemen bunu yapalım ve bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Sonraki bölümde yapacağım şeyi söylemiştim zaten. Blokları cover yapıyorduk. Ee, cover'ı şu şekilde yapıyorsunuz. Fakat aynı renk değilmiş bu. Neyse, sıkıntı olmaz o kadar ya. E, gördüğünüz gibi charcoal'umuz da üretiliyor şu anda. E, bu durumlarda chest'in altını gözükmesini istemiyorsanız yapmanız gereken şey şudur. sekiz tane kesilmiş bloğu sandık yaparmış gibi dizmek ve daha sonra buraya e, bu şekilde koymak olacak. Gördüğünüz gibi sanki chest'e hiçbir şey girmiyormuş gibi oldu. Arka tarafına da yapabiliriz. Evet, gayet güzel oldu. E, hatta makine gözükmesin diyorsanız şöyle şuraya koyalım.
Şu şekilde. Hemen bunları çevirelim. Evet, gayet güzel. İlerliyor şu anda enerji aşaması. Son bir kez daha bakalım tarlaya. Gördüğünüz gibi kendisi biçiyor. Kendisi ekiyor. Her şey otomatik. Güzel bir bölümün daha sonuna geldik. beşinci bölümde sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.